Cumhuriyet Halk Partisi heyetinin Tarım Müdürlüğü'ne yaptığı ziyarette Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe ile Avokado Üreticileri Birliği Başkanı Hilmi Sevilgen de katıldı. Toplantıda üretim maliyetleri, tarım ve hayvancılığa yönelik destekler ele alındı.
Hale, hale götürür, e, faturasını alır. Ne resmi, her şey resmi. Ne kadar? Şu
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Nusret Bayar, muz üretiminin yaygınlaştığına dikkat çekerek bu durumun olumsuz bir sonucu olabileceğini söyledi.
veya Ziraat Odası olsun, ilçe Tarım Müdürlüğü olsun, ziyaret, ziyaret
Pandemi döneminde Alanya ve Antalya genelinde yeni çiftçilerin ortaya çıktığını belirten Mehmet Rüzgar, muz konusunda bir sıkıntımız yok. Türkiye genelinde beş yüz otuz bin ton muz üretimimiz var. dokuz yüz bin ton da tüketimimiz var ifadelerini kullandı.
Yani tarıma ciddi bir yöneliş var. Bu da e, çok memnun edici bir durum aslında. Yani e, üretimimiz çok.
Ben
A K P.